Evet, şimdi Tarkan'la devam edeceğiz. Bu arada Ali, senden rica etsem İbrahim Tatlıses'ten Ben İnsan Değil Miyim'i ayarlayabilir misin? Tarkan'la ne alakası var diyeceksiniz ama var, bir yerden bir bağlantı kuruluyor. O haberi okuyanlar dün o bağlantıyı kurmuşlardır.
Tamam. Sonsuza kadar dinlesek o şarkıyı.
Şimdi ayarlayacaklar arkadaşlarımız.
Bence hiç dinlemeyelim o şarkıyı.
Duyacağız. Sevmiyor musun?
Hangi şarkı o?
Ben şeyi sevmiyorum.
Ben insan değil miyim?
Ha.
Bak çok tehlikeli şarkılar bunlar Ömür.
Güzel bir şarkı bu.
Ben hayatımda sahnede okumadığım ender şarkılardan bir
Neden?
Aa neden?
tanesidir. Direkt şirk. Bu şarkıyı okuyan her kişi mutlak surette tövbe etmeli.
Allah Allah.
Hemen hemen hemen. Bak buradan söylüyorum.
Niye?
Bu şarkıyı sahnede okuyan, bak gidin kime soruyorsanız sorun, Diyanet'e de sorun.
Niye ya?
Ben insan değil miyim?
İsyan var değil mi orada?
Ben kulun değil miyim? Madem unutacaktın beni neden yarattın? Allah'a şirktir, Allah'a isyandır.
Allah Allah.
Birebir olduğu gibi dinden çıkarsın. Anında hemen bu şarkıyı okuyan kim varsa hemen gitsin yarın tövbe tazelesin.
Ebru Gündeş de okudu.
Hemen tövbe tazelesin. Dinden çıktı.
Tamam.
Allah Allah.
Bak bir gün isterseniz ben size program şarkıları getiririm.
Bir şey diyeceğim. Getir.
Ona özel bir program yaparız. En az 50 tane böyle o batsın bu dünyalar, işte yıkılsın camiler, kurulsun meyhaneler vesaire.
Var.
İsmail YK'nın bir şarkısı vardı.
Benim kadere, orada bir sıkıntı yok.
Allah belanı versin.
Bela okunmuş, beddua okunmuş.
O beddua. O günah o. Ama bu şirk diyor. Şimdi hazır mı o şarkı?
Bizi günah sokma
Ay güzel
Bir dakika, bir
durduk yere.
şarkı be.
Bak vallahi şirk, ben size söylüyorum.
şey diyeceğim. O şarkıyı bir durun, bir dakika bekletin. Şimdi sen bizi de frenledin birader yani.
Ya frenlemesin, frenlemesin
Dur dur.
Abicim
ne olur. Bak şu
Tamam dur.
gerçekleri söyleyeceğiz, frenleme değil.
an freni patlak kamyon gibiyim, dur.
Tamam, bir saniye, bir saniye.
İbrahim Bey'e güzellik yapıyorum.
Seyircilerimiz de, bir dakika, izleyicilerimiz de o zaman yorumları bize göndersinler. Instagram adresimiz altta yazalım.
Abicim izleyici
İstiyorsan bir gösterelim.
Nihat Hoca olarak.
Nihat abi şaşırdın yazdılar.
Bu çok önemli, bir dakika senin söylediğin.
Ya gerçek söylüyorum ya.
Çünkü o zaman Tarkan'ın, Nihat, Tarkan'ın yaptığı bir şey var.
Şirktir ya.
O zaman ona da sen onu diyebilirsin. Ben şu an şüphelenmeye başladım.
Ben bilmiyorum ki nedir.
Tamam, gelecek. Önce Instagram sayfamızı bir kez daha hatırlatalım. Evet, @solmazyeni adresindeyiz değerli izleyenler.
Şirktir. Şirktir.
Instagram'da işte aşağıda adresi görüyorsunuz. @solmazyeni resmi Instagram sayfamız. Yorumlarınızı son fotoğrafın altına bekliyoruz. Şu an yeni bir tartışma başlattı Nihat Doğan. Biz bu tamamen doğaçlama, spontan gelişmiş bir mevzudur. Ben insan değil miyim şarkısını istedik. Rejiden verme, korkuyorum şimdi. <laughs> Nihat dedi ki bu şarkıyı söyleyen de dinleyen de mi günaha girmiş oluyor?
Vallahi kardeşim bak. Bak. Dinleyen de günah girer.
Yapma abi.
Girer söylüyorum abi.
Dinleyen ama maruz kalıyorsun.
Girer dinle. Şimdi ben dinlemek istemiyorum. Ben çıkıyorum o zaman.
Dur abi, dur şimdi.
Siz çalın ondan sonra ben gelir otururum.
Çık sen biraz bir dolaş Fulya'da
Dinlemem kardeşim.
Kulakları tıka canım.
Mulya'da.
Dinlemem ya.
Bir saniye, izleyicilerimiz de bu konuyla
Allah Allah.
Bize yıllarca bunu dinlettiler, bizi şirke mi şey yaptılar diyorsun şimdi.
alakalı.
Evet.
Ben ilk kez şimdi senden duyuyorum.
Aa!
Subliminal mesajlarla insanların adeta beynindeki löplere girerek.
Ay delirmişsiniz valla.
İnanmayacağım.
Tabii canım.
Evet.
Ay hepiniz delirmişsiniz.
Bir dakika. Şimdi o zaman Tarkan haberi gelsin.
Sizin beyniniz yanmış.
Ama bak çok ciddi söylüyorum. Bak bu bahsettiğim konu hiç böyle mizah edilecek bir konu değildir. Çok ciddi ve önemli bir konudur.
Tamam sustum o zaman.
Arkadaşlar gerçek söylüyorum.
Mizah değil, tartışacağız bunu.
Tamam.
Ben
Hayret.
Vallahi şaşırdım.
başka bir şey daha soracağım.
Ciddi söylüyorum şaşırdım yani.
Allah Allah. Abi zaten ben ne söylesem şaşırıyorsunuz, anlamadım ki yani.
Demek
Ben özür diliyorum orada.
Sen de bize hak ver, şaşırtıyorsun yani insanları, anladın mı?
Bravo. Tamam.
şaşırtmak güzel bir şey Nihat.
Bak şimdi bak tam atarlanacaktı. Oradan bir yumuşatma operasyonu.
Yok ama doğru söylüyor. Duyulmadıklarını Duymaları.
Tabii biz de şaşıralım bırak.
Nihat'cığım şaşırtmak güzel.
Biz de insanız yani, anladın mı? Bu kız da android değil yani, şaşırsın bırak.
Tamam, şimdi <laughs> nereden bu mevzuya geldik? Bir saniye. Tarkan'ın haberi gelsin görseli ekrana. Tarkan her yere eşiyle gidiyor biliyorsunuz ve dün itibarıyla sosyal medyasından da paylaştığı fotoğraflar vardı. İstanbul'da bir bienal bu, bir sanat etkinliği diyelim.
Evet.
O sanat etkinliğinin adı Biz İnsan Mıyız? Bak, o sanat etkinliğin adı, Bienal'in adı Biz İnsan Mıyız? Şimdi mesela o Bienali yapanlar, o sanat etkinliğini yapanlar da mı mesela dediğin çerçevenin içine girmiş oluyor? Biz insan mıyız sorusu aynı şeyi getiriyor mu?
Abicim. Kardeşim biz insan, yani ne münasebet, biz insan mıyız?
Şirke giriyor mu?
Karşındakine sorarsın. Herkes söyler, bunun alakası yok arkadaşlar. Yani Allah'a isyan, Allah'ın yazgısı kadere isyan.
Ama ben kulun değil miyim? Başka bir soru. Ha.
Mesela diyor ki, sallıyorum hemen şimdi. Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem.
Of ne güzel.
Ne güzel şarkı değil mi?
Ha.
Tamam da sen kimsin Allah'ın affettiğine sen affetmem diyorsun. Bu şirktir. Allah'a şirk koştun.
Kimin şarkısıydı bu?
Bergen.
Bilmiyorum kim, kimin söylediğini bilmiyorum. Söyleyen arkadaşlar var.
Bergen.
Hemen gidip tövbe etsinler.
Allah Allah.
Batsın bu dünya.
Orhan Baba.
Neydi sözleri mesela?
Arkadaşlar hazır mısınız?
<laughs> Batsın bu
Hayır hayır. O.
Arkadaşlar hazır mıyız?
Ya Allah aşkına böyle makara yapacaksanız bırakalım.
dünya, bitsin bu rüya.
Yok yok yok, anlat anlat, çok
Konuşmayalım. Ciddi
Ağlatıp da gülene
güzel.
bırakın bu işleri
yazıklar
Hayır çok
ya.
olsun.
güzel anlatıyorsun, devam et.
Oo, burada ciddi ciddi bir şey konuşuyoruz.
Niye batsın bu dünya? İsyan var yine.
Abicim ne sözleri mesela? O girişi. Bak arkada.
Öteden sen mi yoksa ben mi?
Allah'a diyor ki bak şaşıran sesimizi
Bilemiyorum şimdi. Şaşıran sen mi yoksa?
Bakalım hemen.
bozdun. Şaşıran sen mi yoksa ben miyim bilemedim.
Ay ne güzel okuyor.
Bak Allah'a diyor ki Allah şaşıran sen mi yoksa ben miyim bilemedim.
Güzel.
Yani Allah şaşırmış. Öyle bir dert verdin ki kendime gelemedim.
Ha.
Aa.
İsyan.
Çıkmaz bir sokaktayım, yolumu bulamadım. Bak. Sonra batsın bu dünya.
Ha.
Allah'ın kurduğuna sen batsın diyorsun. Allah'a şaşıran diyorsun ya.
Şaşıran sen mi yoksa?
Allah şaşırır mı haşa?
Sen bunu da okumuyorsun o zaman.
Okumam.
Aa.
Şey var, benim kadere, benim isyanım var benim kadere. Ne öldürdü ne güldürdü bin kere. İsyan. Kader nedir? Kader Allah'ın yazgısıdır, yazısıdır. Allah'ın yazısına isyan ediyor. Bak bunu bir sürü çoğaltırım. Ben insan değil miyim? Ben kulun değil miyim? Tanrım dünyaya beni sen attın. Çile çektirdin, derman arattın. Madem unutacaktın, beni neden yarattın?
Hep bir isyan, hep bir soru, sorgulama var.
Bir dakika, meyhaneler kurulsun dedin.
Allah'ı sorguluyorsun.
O da bir şarkı.
Ne?
Camiler yıkılsın, meyhaneler.
Var açsana camiler yıkılsın camiler.
Yok yok.
Kurulsun ne?
Kurulsun meyhaneler. Bak olduğu gibi şirktir.
Allah Allah. Kimin o?
Bak bilmeden vallahi billahi tallahi dinden çıktılar.
Müslüm Baba'nın eski bir şarkısıymış.
Aa.
Bak din ya bir sürü bunu çoğaltırız.
Allah Allah ya.
Bak hepsi dinden çıktı.
Tabii şunu soruyor izleyicilerimiz, o zaman Nihat şimdi niye? Nihat göstermek için şu an, hatırlatmak için.
Ya arkadaşlar yapmayın o Allah aşkına biraz ilkokul zekasıyla şey yapmayın ya.
Ya yapmayın bunu da yani. Ayıp. Yo yo devam et lütfen, çok güzel anlatıyorsun.
Allah burada bilgilendiriyoruz ya, ne münasebet ya.
Aynen aynen, gayet iyi gidiyor.
Çok enteresan ya.
Sibel Can'ın var, kader sen bize nazik davranmadın diyorlar.
Ha o...
Şirktir. Bak kader Allah'ın yazgısıdır. Allah'ın yazgısına isyan etmek şirktir.
Aa.
Birebir şirktir. Birebir.
Bircan o şarkıyı hatırlatabilir misin?
Kaderle ilgili, isyanla ilgili.
Kader, kader sen bize nazik davranmadın.
Tamam vazgeçtim, sustum söylüyorum.
Ay sus bir şey.
<laughs> Evet, şimdi çok enteresan bir iddia geldi Nihat Doğan'dan ki
Ben size nazik davranmak
Evet.
yıllardır, yıllardır ama dinlediğimiz, dinlerken duygulandığımız, ağladığımız şarkılardı bunlar.
isterdim ama.
Ama bu açıdan ben sana söyleyeyim, milyonlarca insan bu açıdan hiç bakmamıştır.
Bir sürü cennetli cehennemli saçının telini değişmem, bir telini cennete mi değişmem vesaire.
Ferhat Göçer. Cenneti değişmem saçının bir teline, söyleyeyim mi?
Mesela bilmiyorum kiminsi. Cenneti değişmem saçının bir teline diyor
Söylemeyeyim.
Evet, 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 evet.
mesela. Hani farkında olmadan okuyor.
Çok patlamıştı o şarkı.
Diyor ünlü düşünür.
Tabii canım, cennet onun meşhur şarkısı.
O cennet bak
Nasıldı söyleyebilir misin?
E onunla parladı.
Ben söyleyeyim. <laughs> Hayır işte şaka.
nasıl bilmiyorum ama işte
Cenneti değişmem saçının teline.
Cenneti.
cenneti değişmem saçının teline diyor. Bak saçı cenneti değişmiyor.
Allah Allah.
Ya arkadaş, bu sözü yazan arkadaş, okuyan arkadaş.
E biz ne dinleyeceğiz şimdi?
Sen cehennemin saç teli kadar cehennemi şöyle kapı deliğinden, anahtar deliğinden görseydin değil saç telini, ananı babanı bütün bedenini değişir atardın kenara. Şirktir.
Cenneti değişmem saçın bir tek teline diye bir şarkı daha var. Biz neyi dinleyeceğiz peki?
Ya var işte, söylüyorum sana ya.
Doğru diyor, bir dakika.
Hakikaten biz ne dinleyeceğiz?
Baştan yarat ellerimi. Tanrım beni baştan yarat.
Allah Allah.
Bak mesela yine bir şarkı.
Evet.
Bak Tanrım bak amcaoğlum göndermiş şimdi Halis. Diyor ki evvela hüdayı tanımasam, bak Allah'ı tanımasam sen benim Allah'ım olurdun diyor. Ya böyle bir söz olur mu ya?
Çok özür dilerim. Allah'a şirk koşulan şarkılar hangileri diye
Böyle bir şey olur mu?
Bak izleyicilerimiz inanılmaz şekilde.
bir başlık ayarlayabilir miyiz? Yazabilir miyiz?
Mesela Sertab Erener,
Allah'a şirk koşulan şarkılar hangileri? Evet, yazıyorlar.
Tanrı unutmuş olsa da.
Tanrı unutmuş olsa da.
Allah Allah.
Tanrı unutmuş olsa...
En baba şarkılar ya olacak gibi değil.
Evet, bir dakika.
Ya Tanrı nasıl, Allah nasıl olur? Allahu Teala ayettir. Diyor ki biz size şah damarınızdan daha yakınız diyor.
Evet.
Biz diyor sizin değil söylediklerinizi, içinizden geçirdiklerinizi dahi duyarız, biliriz diyor. Sen diyorsun ki Tanrı Allah unutmuş olsa da diyorsun abi.
Mesela bir şarkı var. Kader, kahpe kader, ağlarını ördün mü?
Allah'ın kaderine kahpe diyor. Şirktir. Tövbe etmelidir. Kahpe kader nasıl ya? Kahpe kader denir mi?
Nihat peki bu şarkılı?
Sen benim
Başka ne var?
Bilmiyorum, yazıyorlar.
ilahımsın var, sen benim sana taptım diyor mesela.
Sana taptım diyor abi yani.
Şarkı kalmadı biliyorsun şu an.
Bak ben söylüyorum bunlar dinleyen, bunları da niye söylüyorum?
Hepsi bitti.
Hem okuyanlara hem de ekran başında izleyen arkadaşlara söylüyorum. Bak gidin kime sorarsanız sorun. Kime sorarsa eğer benim söylediğimin dışında zerre kadar bir şey söylerse ben burada herkesten özür dileyeceğim. Dinleyenler de gitsin tövbe yenilesin.
Sensiz cennet bile sürgün sayılır.
Ya demin söyledim onu. Zeki Müren söylüyordu onu değil mi?
Ha evet. Sensiz cennet.
Muazzez Abacı söylüyordu.
Muazzabacı.
Muazzez Abacı söylüyordu.
Ay ne güzel şey. Ay biz ne dinleyeceğiz o zaman?
Sürgün sayılır.
Şimdi bir saniye, çok önemli bir dosya açtın.
Gıybet.
Bak
Çekemiyorlar bizi, onu dinle.
Tarkan'ın bir haberinden çıktık yola.
alın sizi.
Biz İnsan Mıyız Biennaline katılmıştı. Oradan çıktık ve sen acayip bir dosya açtın.
Bak.
Ama birazdan reklama gitmek durumundaymışız.
Peki.
Seyircilerimizden şunu isteyelim. Bize yazsınlar. Benzer hangi şarkılar var?
Çok yazan var.
Şimdi ilginç bir dosya bu çünkü.
Bak ben sana söyleyeyim.
Evet.
Keşke bir gün oturalım bu şarkıları. Bak ciddi ciddi. Her izleyici de bize atsın. Biz de araştırmalarımızı yapalım.
Aynen.
Bu şarkıların birer kıta birer reyting önemli değil. Bak Ömür bizim zaten öyle bir derdimiz de yok. Yani zaten çok özür
Ben
Yok çok şükür.
dilerim. Çok özür diliyorum. Biz hiç reyting çok fazla konuşmuyoruz ama Müsterih şu an en çok izlenen magazin, en etkili magazin haber programıyız.
ve en etkili.
Çok şükür.
Ama bizim şöyle de bir derdimiz var. Yani reyting derdimiz yok bizim.
Yok çok şükür.
Çünkü biz biraz onu getirip koyalım.
Evet.
Tek tek şarkıların hepsini izleyicilerimiz de o gün bize atsınlar mesela.
Sen bunun reyting almayacağını mı
Aynen öyle.
Bak Serkan Kaya'nın bir şarkısı
zannediyorsun?
Ya bilmem.
varmış. Cennetten kovuldum isyan ede ede.
Peki.
O da mı?
Bak bak cennetten kovuldum isyan ede ede.
Aa.
Yandı.
Kim demiş onu?
Serkan Kaya.
Serkan Kaya.
Yandı.
Cennetten.
Cennetten kovuldum isyan ede ede.
Kala kaldım. Evet kala kaldım.
Ay ben de arabada dinliyordum hep.
He.
Allah Allah.
Yandı. Bak bak söyle.
Ali ne kadar var?
Sen de yandın.
Ya ay çok üzüldüm şu an.
Ha bilmeden dinlemişse bir şey olmaz.
Bilmiyorduk abi nerede?
Instagram sayfamızı ekrana taşır mısın? Onu anons edeceğiz.
Bilmeden Ömürcüm bilmeden dinlemişse mesela Gülşah gibi bilmeden dinlemişse
Dinlemek mi? Bağıra çağıra söylüyordum.
Hayır böyle bir şey olduğunu bilmiyorsun sonuçta.
tamam mı kardeşim? O vebal değil. Ama şimdi duydu, dinledi, şu an biliyor. Bu saatten sonra vebale girer.
Seni Allah kadar sevdim Kubat'ın şarkısı varmış. Vay arkadaş neler var neler.
Ya seni Allah kadar, ahirette Allah kadar seni sevdiğin kurtarsın bakalım.
Ay ben vallahi en çok annemi babamı seviyorum.
Ahirette hak divanda o zaman Allah değil seni Allah kadar sevdiğin kadın gelecek kurtaracak bakalım sana şefaat edecek mi? Şirktir.
Evet.
Hemen tövbe etsin.
Ay ya hakikaten bir de oğlum gibi.
Evet.
Ne olur kamera arkasını çekelim.
Spontan gelişen
Ay çok bombasınız yemin ediyorum. Burada neyse.
bir mevzuyla devam ediyoruz.
Abi bakar mısın şarkı ismi şu an kim olduğunu bilmiyorum. Kimin söylediğini de bilmiyorum. Ruhumu şeytana sattım diyor ya.
Ha o şey Berkay'ın şarkısı.
Berkay.
Ya böyle bir şey var mı Berkay? Hemen tövbe et.
Başlığı.
Hemen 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 hemen.
Bir şey söyleyeceğim.
Hemen bu nedir ya? Ruhumu şeytana sattım.
<laughs> Reklam arasında söylediğin söz.
<laughs> Yok yok, onu söyleyemez burada da.
Yani onu
Bu arada su içiyordum.
Başlığı girelim, başlığı.
söylersek
Arkadaşlar su içiyordum.
Konumuz ne?
Su burnumdan çıktı gülmekten. Yani bu Nihat hakikaten çok komik bir çocuk.
Bak.
Yani çok komik bunlar.
Dertlerin kalkınca şaha bir sitem yolla Allah'a demiş. Edip Akbayram'ın
Çok
Ha, Edip Akbayram.
şarkısı.
manyaksınız ya.
O da sitem Allah'a değil mi?
Tabii.
Öldüm şu an şurada.
Aa, pazartesi biz bunu bence komple işleyelim ya. İnanılmaz güzel.
Yok şimdi bir dakika, ben size hemen buradan konu başlığımız şu: Allah'a şirk koşulan şarkılar ve burada akışımızda yoktu.
Madem kul diye yarattın.
Tarkan'ın bir haberinden yola çıktık çünkü o biz insan mıyız diye Are We Human İngilizcesi de öyle bir Biennale katıldı. Oradan laf lafı açtı, buraya geldi. Nihat dedi ki şarkılarda da var bu şirk koşma mevzu.
Abi yazmış adam, ruhumu şeytana sattım diyor.
Şirk.
Allah belanı versin bedduadır. O şirke girmez.
Bana da yazmışlar.
O şirke girmez.
Bak diyor ki Yıldız Tilbe sensiz ölürüm cennette diyor. Bir. Ondan sonra bak bir başkası diyor ki bir tanrı kuluna ben de kul oldum diyor. Bir başka izleyicimiz.
Direkt yandı.
Bir dakika.
Ondan sonra açtım ellerimi Allah'ıma duysun diye beni Allah her yer... O başka bir şeymiş.
Ay.
O olur.
Bir dakika, Özgün'ünmüş o ruhumu şeytana. Ruhumu şeytana sattım.
Ay ne manyaksınız.
Özgün'ün de şarkısı var. Evet doğru.
Ne?
Bu şey nedir bu?
Ruhunu şeytana mı satmış?
Özgün.
Bu yazılar ne ya?
Aa deli.
Bizim adımızı yazıyor. <laughs> Nihat Doğan Gürcan. Bu ne?
E canım altımıza yazıyor işte.
Ne diyorsun Nihat?
İnsanlar bilmiyor mu
Günaydın.
5 aydır öyle Nihat, sen rüya mı görüyorsun?
izleyenler?
Kurban oldum.
İnsanlar bilmiyor mu benim Nihat Doğan olduğumu?
Nihat 4 aydır.
Yok, o bilmeyenlere, bilmeyenlere.
Yeni açanlar olur. Seni yeni tanıyanlar olur.
Sen yeni mi görüyorsun bunu?
Beni vallahi daha yeni görüyorum ilk defa.
Tanıştırayım Özcan Deniz.
<laughs> Şerefsizim ilk defa görüyorum ya.
<laughs> Canım Eva Mendes.
Tamam şimdi
Aa.
Ben Erkan.
devam edelim.
<laughs>
Aa.
Ay çok güldüm. Ay yalnız gülerken ölüyordum burada hakikaten.
Bak Erol Evgin, Erol Evgin seni,
Cenneti değişmem saçının
onu
<laughs>
teline.
konuştuk.
Yazın yazın.
Erol Evgin seni sevmek ibadetim. Bu ne, nasıl bir şey Sayın Hocam?
<laughs> Sayın hocam demez mi?
Abi ibadet başka bir şey de yani sevmek de bir ibadettir ama ya insanları sevmek de ibadettir tabii yani o farzı o başka bir şey ama
Ama kişiye söylüyor kul.
Peki şu?
direkt kadere ve Allah'a isyan eden, şirk koşan bütün şarkılar
Aramam sormam bir daha yalvarsam bile Allah'a.
Aa,
Yani sen diyor Allah'a da yalvarsan ben seni aramam olmaz mı? Bunda bir
bak
ya bu tabii iyice şey
tuhaflık var.
biri şunu demiş, bir dakika, Mami Doğulu.
yapmamız lazım yani. Bak biri yazmış, sanki içimi ısıtan adam Allah'ım sendin.
Heh, onu söyleyecektim.
Yılan kaçtı.
Sanki senin aynandı. <laughs>
Aman yavaş.
<laughs> Eyvah eyvah.
Hande Hande.
Bak direkt kaçtı diyorum ya.
Senin aynandı demiş. İçimi ısıtan of güzel Allah'ım diyor.
Sanki senin aynandı.
Ben arkadaş söyledik, ben insan değil miyim vesaire, bak bunların hiç yani hiçbir kurtuluşu yok.
Öleceğim.